O senin torunun.
Doğru. Doğru. Beni uçurumdan attığın gün Boran benim karnımdaydı.
Uzak şehirde fırtına bir an olsun dinmiyor sevgili arkadaşlar. Tam otuz sekizinci bölümün o kan donduran finalinde Ecmel'in uçurum kenarında evlat katili olduğunu öğrendiği, Boran'ın kendi oğlu, minik Deniz'in ise torunu olduğunu öğrendiği o korkunç anla hepimizin yüreği ağzına geldi. Cihan'ın ve Sadakat'in itiraflarıyla Ecmel'in dünyası başına yıkılırken elindeki Deniz'in kaderi de belirsizliğe gömüldü. Şimdi otuz dokuzuncu bölüm işte bu dehşet verici yüzleşmenin ve Ecmel'in paramparça olan dünyasının ardından yaşanan kaosun tam ortasından başlayacak. Albora Konağı bir yanda Şahin'in yoğun bakımdaki yaşam mücadelesiyle, diğer yanda Boran'ın beklenmedik ölümüyle sarsılırken Cihan ve Alya ise kaçırılan Deniz'i Ecmel'in pençesinden kurtarma derdine düşecek. Kaya'nın gözleri açıldı. Peki şimdi onun için nasıl bir hayat başlayacak? Ve Demir'in hapisten çıkan babası Albora ailesi için nasıl yeni bir tehdit oluşturacak? O kadar çok soru, o kadar çok ihtimal var ki. Gelin, hep birlikte bu kördüğüm olmuş düğümü ilmek ilmek, tane tane çözelim. Şunu baştan söyleyeyim. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü otuz dokuzuncu bölüm tam bir kasırga gibi geliyor. Ortalık fena karışacak. Bölümün açılışı o hastane koridorundaki çaresizlikle oldu. Her yer kan içinde. Şahin'in affedin beni sözleri Nare'nin kulaklarında çınlıyordu. Cihan, elinden kayıp giden kuzenine, kardeşine bakıyordu. Ama tahminimiz o ki Şahin ölmeyecek. O kurşun kalbine gelse de Şahin'in hikayesi burada bitmeyecek. Hemen ameliyata alındı, hastaneye kaldırıldı. Onu yoğun bakımda yaşam savaşı verirken gördük. Hatta otuz sekiz bölümde Şahin'in durumu kötüye gitti. Kalbi durdu. Dostlar son bir müdahale yaptı. Ama o ani müdahale ile Şahin tekrar hayata tutundu. Bu haber Nare'ye ve Cihan'a bir nefes aldıracak. Şahin'in ölmemesi onun için bir kurtuluş değil, babasının günahlarıyla yüzleşeceği acı dolu bir arafın başlangıcı olacak. Albora ailesi, Şahin'in aslında hain olmadığını, Ecmel'in tuzağına düşen bir kurban olduğunu anlıyor. Özellikle Sadakat, hainin oğlu dediği adamın kendi ailesi için canına kıymaya çalıştığını gördü. Bu, Sadakat'in bile vicdanını sızlatacak. Ama asıl bomba, Şahin'in bu hamlesiyle Cihan'ın eline geçen bilgiler olacak. Şahin, yoğun bakıma girmeden önce son nefesiyle babasının katil olduğunu Cihan'a söyleyecek. Belki de o video kayıtlarını, o kanıtları Cihan'a verecek. Boran'ı babam Ecmel öldürttü demesi bile yetecek. Cihan artık bir şüpheyle değil, kesin bir bilgiyle hareket edecek. En büyük yıkımı ise şüphesiz Nare yaşayacak. Nare, Şahin'in ayaklarına kapanmış, bebeğimizi babasız koma diye haykırmıştı.
Tam da o an, Sadakat'in senin bir anan yok diyerek onu evlatlıktan reddettiği o acı anın üzerine, Nare hayatının en büyük mutluluğunu ve en büyük acısını aynı anda yaşadı. Şahin'in yoğun bakımda verdiği yaşam savaşı, Nare'nin dünyasını başına yıktı. Artık o, sadece annesi tarafından reddedilmiş bir kadın değil, aynı zamanda sevdiği adamı kaybetme korkusuyla yanan, karnındaki bebeği yetim kalma tehlikesiyle karşı karşıya olan bir anne adayıdır. otuz dokuzuncu bölümde Nare'nin bu acıyla nasıl başa çıkacağını izleyeceğiz. Onun feryatları hastane duvarlarında yankılanacak. Yoğun bakım kapısında Şahin'in hayata dönmesi için dua edecek. Nare'nin bu acısı zamanla dindirilmez bir öfkeye, bir intikam arzusuna dönüşebilir. Babası Ecmel'i vuramayan Şahin'in aksine Nare'nin kaybedecek hiçbir şeyi kalmamıştır. O, doğmamış çocuğu için, sevdiği adamın intikamı için Ecmel'in peşine düşebilir. Gelelim Kaya'ya. Kaya'nın ameliyatı başarılı geçti ve gözleri kurtuldu. otuz sekizinci bölümün finalinde Kaya gözlerini açtı. otuz dokuzuncu bölümde Kaya'nın o anını daha detaylı göreceğiz. Kaya gözlerini açtığında onu uzaktan izleyen Zerrin'i gördü. Zerrin hemen kaçtı. Kaya'nın gözlerini açar açmaz onu uzaktan izleyen Zerrin'i görmesi her şeyi özetliyor. İpek, Kaya'ya sevdiğini söylese de Kaya'nın kalbi artık Zerrin için atıyor. İpek bu durumu fark ettiğinde çok üzülecek. Kaya ve Zerrin aşkı artık tüm engellere rağmen yeniden alevlenmek üzere. Kaya, körken hissettiklerini, Zerrin'in fedakarlığını unutmayacak. Gözleri açılır açılmaz yapacağı ilk iş, Zerrin'i bulmak ve ona aşkını itiraf etmek olacak. İpek'in ailesiyle yaşanacak olası bir savaş, bu aşkı durduramayacak. Kaya'nın gözleri açıldıktan sonra Zerrin'le olan ilişkisinde de yepyeni bir sayfa açılıyor. İzleyicinin de isteği buydu. Kaya ve Zerrin arasında çok güzel olaylar yaşanacak. Kaya, Zerrin'in obruğa atlamasını, körken ona destek olmasını unutmadı. Artık aralarında demir engeli de kalmıyor. Ve en önemlisi, Cihan, Kaya'ya dayanamayıp o büyük gerçeği otuz sekizinci bölümde söylemişti. Bebek senin Kaya demişti. Bu itiraf, Kaya'nın o karanlık dünyasına doğan bir ışık olacak. Gözleri açıldıktan sonra ise artık Zerrin'e ve çocuğuna kavuşmak için savaşacak. Kaya, Demir'in Zerrin'e çocuğumuz dediğini biliyor. Şimdi bu yalanın da hesabını sormak isteyecek. Kaya ve Zerrin kavuşması dizinin en çok beklenen anlarından biri ve otuz dokuzuncu bölümde bu kavuşmanın ilk adımlarını göreceğiz.
Zerrin ise babası Ecmel'in ve ortağı Demir'in tüm kirli çamaşırlarını biliyor. O Ecmel'i bitirecek en büyük koz. otuz sekizinci bölümde babasına ve Demir'e bağırdığını, onlara karşı çıktığını gördük. Kaya'nın kör olması ve obruğa düşmesi Zerrin'in intikam ateşini daha da körükledi. Artık Zerrin'in tek bir amacı vardır. Kaya'nın yanında olmak ve ona bu acıyı yaşatan herkesten, başta babası Ecmel ve Demir olmak üzere herkesten intikam almak. Zerrin artık masum, kurban rolündeki kadın değil, öfkeli ve intikam ateşiyle yanan bir Albora'dır. Konağa gidecek ve Cihan'ın karşısına oturup bildiği her şeyi, her tuzağı, her ihaneti tek tek anlatacak. Zerrin'in hamile bir şekilde intikam yemini ederek Albora konağına gelmesi, sadakat için bile başa çıkılması zor, yeni bir bomba olacak. Zerrin, babasının sonunu getirmek için bizzat Cihan'ın yanında saf tutacak. Bu, Ecmel'in hiç beklemediği, onu içeriden vuracak en ölümcül darbe olacak. Peki Boran? otuz sekizinci bölümde Boran'ın uyandığını ve yürümeye başladığını gördük. Ancak bu ani iyileşme onun sonu oldu. Vücut direnci düşük olduğu için tekrar yere yığıldı ve Boran öldü. Konakta çalışanlar gözlerine inanamadı. Boran'ın ölümü Sadakat için büyük bir yıkım olacak. Ama aynı zamanda Ecmel'e olan nefretini de bin kat artıracak. Artık Sadakat'in tek bir amacı kalacak. Ecmel'den oğlunun intikamını almak. Bu durum Sadakat ve Cihan'ı belki de ilk defa ortak bir düşmana karşı birleştirecek. Boran'ın ölümü Alya ve Cihan için de büyük bir yas anlamına gelse de onların ilişkisini artık yasal ve vicdani olarak özgür bırakacak. İşte otuz sekizinci bölümün o en büyük yüzleşme anı o uçurum kenarında yaşandı. Cihan, Ecmel'i yakaladı. Ecmel, torunu olduğunu öğrendiği Deniz'i kaçırmıştı. Cihan ve Alya, o daha çocuk, onun bir suçu yok diye yalvardılar. Ama kalleş Ecmel, siz benim evladımı aldınız, soyumu kuruttunuz, ben de size acı çektireceğim dedi. Tam Deniz'i öldürecekken Cihan o korkunç gerçeği haykırdı. O senin torunun. Ecmel durdu. Ve Sadakat o an yıllardır sakladığı sırrı açıkladı. Sen beni o uçurumdan attığında karnımda Boran vardı ve o senin çocuğundu. Ecmel o an yıkıldı. Evlat katili olduğunu öğrendi. Ben evlat katili değilim diye ağladı. Siz benim her şeyimi elimden aldınız dedi. Ve en büyük itirafı yaptı. Boran'ı ben öldürttüm. otuz dokuzuncu bölüm Ecmel'in bu itirafla ne yapacağı sorusuyla başlayacak. Ecmel, evlat katili olduğunu ve torununun elinde olduğunu bilerek ne yapacak? Soyunun devamı için Deniz'i vermeyecek mi, yoksa Cihan'a teslim mi olacak? Alya'nın çocuğunu korumak için canını ortaya koyacağı kesin. Bu yüzleşme dizinin en kilit anı olacak.
Şahin'in yoğun bakımdaki mücadelesi sürerken, Albora ailesi de onun masum olduğunu anlamış durumda. Şahin, o kanlı gecede yoğun bakıma girmeden önce babasının Boran'ın katili olduğunu Cihan'a söylemiş ve o video kayıtlarını ona vermiştir. Şahin'in bu hamlesi, Cihan'ın elini Ecmel'e karşı inanılmaz güçlendirmiştir. Artık Cihan'ın elinde sadece bir şüphe değil, Ecmel'in ipini çekecek somut bir kanıt vardır. Şahin, iyileştikten sonra babasının tüm kirli işlerini ortaya dökecek ve Cihan'ın en büyük destekçisi olacaktır. Nare'nin hamile olduğunu bilmek ona yeni bir amaç verecek. Ailesini korumak ve babasının günahlarını, o kirli soyadını temizlemek. Şahin artık bir kurban değil, ailesi için savaşan bir kahraman olma yolundadır. Cihan artık tam anlamıyla bir avcı. otuz yedinci bölümde Ecmel'i yakalayıp mağaraya hapsetmiş, jandarmaya teslim etmişti. Ama Ecmel, Cihan'ı aklama sözüyle belki de bir şekilde yine serbest kalmanın bir yolunu arayacaktı. Ancak Şahin'in intihar girişimi ve Cihan'a verdiği o kanıtlar tüm anlaşmaları bitirdi. Cihan artık Ecmel'in jandarmada cezasını çekmesini beklemeyecek. Cihan, amcasının peşine düşecek. Ecmel'in her nefes alışı Cihan için bir işkence olacak. Cihan'ın artık kaybedecek bir şeyi yok. Kaya'nın gözleri, Boran'ın canı ve Şahin'in intihar girişimi. Bütün bunların tek bir sorumlusu var: Ecmel. Cihan'ın o derin sessizliğinin arkasındaki çığlık otuz sekizinci bölümde Ecmel'in sonunu getirecek. Cihan amcasını bulacak ve bu kez onu bir mağaraya hapsetmekle yetinmeyecek. Cihan, Ecmel'in cezasını kendi elleriyle, Albora törelerine göre değil, kendi vicdanının adaletine göre verecek. Alya ise tüm bu kaosun ortasında konağın yeni lideri, Cihan'ın hanım ağası olarak ayakta durmaya çalışıyor. otuz yedinci bölümde köy kahvesine gidip Ecmel'in hain olduğunu cesurca haykırmıştı. otuz sekizinci bölümde bu hamlesinin sonuçlarını göreceğiz. Köylü Alya'ya mı inanacak yoksa Ecmel'in yalanlarına mı? Alya, Cihan'ın adını temize çıkarmak için Şahin'in itiraflarını ve o video kaydını kullanarak jandarma komutanıyla konuşacak. Cihan kaçakken Alya onun dışarıdaki gözü kulağı, adını temizleyecek olan sesi olacak. Alya'nın bu cesur duruşu, sadakatin bile ona olan bakışını değiştirebilir. Alya artık o el kızı değil, Albora ailesinin geleceğini kurtarmaya çalışan tek akılcı güç. Deniz'in Ecmel tarafından kaçırılması ise Alya'nın içindeki o anneyi, o kaplanı tamamen ortaya çıkaracak.
Alya, oğlunu kurtarmak için Cihan'la birlikte Ecmel'e karşı savaşacak. Sadakat ve Nare arasındaki uçurum ise artık kapanamaz. Sadakat, kızı Nare'yi senin bir anan yok diyerek evlatlıktan reddetti. Sebebi hain Şahin'le olmasıydı. Şimdi o hain dediği Şahin, babasının suçunu temizlemek için Alboralar için canına kıymaya çalıştı ve yoğun bakımda. otuz sekizinci Borşun'da Sadakat bu gerçekle yüzleştiğinde ne yapacak? Oğlumun katilinin oğlu dediği adam, ailesi için kendini feda etti. Sadakat'in vicdanı sızlayacak mı? Yoksa Nare'ye müstahak, o hainin yanını seçti mi diyecek? Bizce Sadakat, bu acı karşısında bile inadından dönmeyecek. Nare, hamile ve kimsesiz kalmışken tek sığınağı Alya ve uzaktan da olsa Cihan olacak. Alya, Nare'ye ve doğmamış yeğenine kol kanat gerecek. Bu durum Alya'nın konaktaki gücünü daha da pekiştirecek. Bölümün en büyük gelişmesi ise Demir'in babasının hapisten çıkması olacak. Demir, Ecmel'le girdiği kirli işlerde ortağını kaybetmişken şimdi arkasında babasının gücünü bulacak. Demir'in babası, Cihan'ın ve Albora ailesinin eski bir düşmanıysa, bu yeni bir savaşın başlangıcı demek. Demir'in babası, oğluna sen benim oğlum olduğun için çok sabrettim ama yeter artık, film yeni başlıyor, diyerek Cihan'a karşı savaş ilan edecek. Bu, Cihan'ın Ecmel'den sonraki yeni ve daha güçlü düşmanı olacak. Demir'in kısırlık gerçeğini öğrenmesi, Zerrin'in bebeğinin Kaya'dan olduğunu anlaması ve babasının da desteğini almasıyla Demir artık eskisinden çok daha tehlikeli, çok daha acımasız bir canavara dönüşecek. otuz dokuz bölüm, Ecmel'in bitişi ama Demir'in yükselişi olacak.